Şimdi şu gördüğümüz bölge Endonezya, Malezya dediğimiz Osmanlı zamanında da ifade edilen e, Java diye de yine belirtilen, aslında Java adası burası. Fakat e, Osmanlı zamanında buradaki bütün e, Müslüman e, ülkelere, bu adaların tamamına Java deniliyordu. E, ve Osmanlı Devleti, yani o döneme göre oralara ulaşım imkanları tabii çok uzun sürüyor. Ona rağmen Osmanlı Devleti buralara da askeri yardımlarda bulunmuş. Hatta oralardaki Müslümanların yeni yerler fethetmeleri için birçok destekte bulunmuş. Bu belgeden de şimdi onu göreceğiz. Yardımlarda bulunmuş. Burada mesela görebiliyoruz Osmanlı'nın, benim şurada mavi ile belirttiğim yerler Osmanlı Devleti'nin e, irtibatta olduğu adaları gösteriyor. E, belgelerde geçen irtibatta olduğu şehirler gördüğümüz gibi her yerde var. Yani her adada neredeyse var. Bugün yani bu civarda üç yüz milyondan fazla Müslüman yaşıyor. Bu bütün adalarla irtibatı olmuş. Burada Patani'yi görüyoruz. Biraz yukarıda da Arakan Müslümanlarının yaşadığı yerler var. Osmanlı Devleti tamamıyla irtibat kurmuş ve hepsiyle de zamanında ta Sultan ikinci Selim, yani aslında Yavuz Sultan Selim döneminden, yani halifeliğin Osmanlı'ya geçmesine itibaren irtibat başlıyor. Fakat Sultan ikinci Selim döneminde çok ciddi manada e, bir yardım oluyor. Hatta bir belgede, e, daha uzun bir belgede, yani burada okuyamayacağımız kadar uzun bir belge var. Orada beş yüz savaş topu gönderdiği Sultan ikinci Selim'in ifade ediliyor Osmanlı askerleriyle birlikte. Hatta şuradaki adanın en ucundaki Açe'deki insanlar kendilerini hala Osmanlı Devleti'ni devamı veya Osmanlı Devleti'nin bir bağlısı veya Türkiye'nin e, kendilerini Türk gibi veya Türkiye'ye çok yakın hisseden e, insanlar hala Açe'de yaşayan Açeliler. E, burada mesela Açe'de yapılmış bir Beytürrahman Ulu Camii dediğimiz bir camiyi görüyoruz. Aynı zamanda şurada da ben göstermek istiyorum. Açe'nin son sultanı. Açe normalde bir sultanlık. Osmanlı belgelerinde genelde Açe, Aşin, Aşe, Aşi diye geçiyor. Fakat e, gördüğünüz gibi e, bu şekilde geçiyor ama Java diye de geçiyor. Yani oradaki bütün adalara ortak isimler vermiş Osmanlılar. Burada gördüğümüz e, son Açe Sultanı. Hollandalılar tabii orayı işgal ediyorlar. İşgal ettikten sonra e, Açe Sultanlığı yıkılıyor. Orada çok büyük katliamlar yapıyorlar. E, Açe'de ve Endonezya'da ve Endonezya, Endonezya'yı e, bir sömürge haline getiriyorlar. Ta ki İkinci Dünya Savaşı sonrasında bağımsızlığını kazanana kadar. E, Endonezya ve yukarısını tabi Malezya'yı da İngilizler sömürge haline getiriyorlar. O son Açe Sultanı, e, son Açe Sultanı'nın da Osmanlı'ya yazdığı yine mektuplar arşivlerde var. Osmanlı Devleti'nden yardım istediği, tabi Osmanlı Devleti biliyorsunuz son dönemlerde birçok ciddi savaşlar veriyor. O savaşları verdiği için son dönemlerde yardım edemiyor. Ama on dokuzuncu yüzyıla kadar çok ciddi manada yardımlarda bulunuyor. Şimdi okuyacağımız bu belgeden de göreceğiz. Belgeye biraz başlayalım. Okuyabildiğimiz kadar, zamanımızın kaldığı kadar kalanını inşallah haftaya devam edeceğiz. Bu takrir belgesi gördüğümüz üzere Rika ile yazılmış. Yine burada hu tabirini görüyoruz. Belgenin başlangıcı. Buradan başlayalım. Es-Seyyid Osman bin El-Mükerrem. Tabi bu Osmanlı vatandaşı Arap asıllı bir Osmanlı vatandaşı olduğu için ismi biraz uzun ve e, Arapça bir ismi var. Biz biraz daha kendi okuyabileceğimiz şekilde okuyalım. Elif, Lam, Sin, Ye, Dal, Es-Seyyid, Osman, Ayın, Sin, Mim, Elif, Nun, B, Nun, Elif, Lam, Mim, Kef, Ra, Mim, Bin, El-Mükerrem, Es-Seyyid, Osman bin El-Mükerrem, Es-Seyyid, Mehmet, Elif, Lam, Sin, Y, Dal, Mim, Ha, Mim, Dal. Gördüğümüz gibi burada da tabi bir Hattı Hümayun aslında. Arşivdeki yeri Hattı Hümayun ancak takrir belge çeşidi olarak. Ama yine Rika hatları içinde de çok zor okunmayacak, kolay okunabilecek belgelerden bir tanesi. Yani kendi yazıldığı döneme ile kıyaslarsak. Zeynel Rodosi, Z, Y, Nun, Elif, Lam, Ra, Dal, Vav, Sin ve Y. Burada görüyoruz. El Medeni, Elif, Lam, Mim, Dal, Nun, Y. Evet. İsmi bayağı uzun ama Es-Seyyid Osman bin El Mükerrem, Es-Seyyid Mehmet Zeynel Rodosi El Medeni dailerinin takriri. Burada bakın belge türünü de aslında bize burada kendisi söylüyor. Yani bazen bazı belge türlerini tespit etmekte zorlanabiliyoruz. Çünkü bazen e, Mesela bir belge türünü farklı isimde o belge içeriğinde de verilebiliyor ama burada kendisi içinde vermiş takriri olduğunu. Daileri, duacıları. Tabi burada e, takriri sunan kişi bir alim olduğu için, ilmiye sınıfından birisi olduğu için dai ifadesi kullanılmış. Duacıları dal, elif, ayın, ye, lam, ra, ye, nun, kafinuni takriri tercümesidir. T, kaf, ra, y, ra, y, T, ra, cim, mim, he, sin, y, dal, r tercümesidir. Orijinali muhtemelen Arapça. Yani zaten bu Endonezya ve Malezya e, ile ilgili belgelerin bir kısmının Osmanlı arşivlerinde şu şekilde görüyoruz. Arapça yazışma yapılıyor o dönemde. Oradan gelen belgeler Arapça olarak geliyor. E, burada Osmanlı Sarayı'nda onlar tercüme ediliyor. Buradaki belgede Medine'de yaşayan birisi e, Seyit Osman, aslında o şekil ismini kısaca söylersek Medine'de yaşayan birisi. Şuradan biraz okuyalım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. E, bu belgeyi kalanını haftaya devam ederiz. E, şurada en azından belgenin ilk baş kısmına biraz bakalım. bin iki yüz yirmi altı B var. Şurada bakın B ve Y ard arda. Tabii noktalar biraz birbirine yakın görünüyor ama kelimenin gelişinden az çok biz e, bunun bin olduğunu anlıyoruz. B, Y, Kafinuni, Elif, Y, Kef, Y, Vav, Z, bin iki yüz yirmi. Y, Kef, Ra, Mim, Y, Elif, Lam, T, Y, bin iki yüz yirmi altı. bin iki yüz yirmi altı da yaklaşık olarak bin sekiz yüz on bir civarı falan yapıyor. bin sekiz yüz on bir senesi civarı yapıyor. Ee, o zaman tabii şöyle bir durum var. bin sekiz yüz on bir senesinde e, Medine o dönemde e, Vehhabilerin işgali altında. Yani bu ve o dönemki ifade. Tabii belgede harici ifadesi geçiyor. E, bin sekiz yüz on ikide kurtarılıyor e, Medine. E, burada da ondan bahsedecek şimdi. yirmi altı senesinde Sin, Nun, H, Sin, Nun, Dal, H senesinde Muma İleyh Osman Efendi, Mim, Vav, Mim, Y, Elif, Lam, Y, H, Ayın, Peltekse, Mim, Elif, Nun, Elif, F, Nun, Dal, Y. Muma İleyh adı geçen. Mesela daha önceki belgelerde müşarün ileyh ifadesini görmüştük. Ve müşarün ileyh biraz daha üst seviye kişiler için kullanılıyor ya da üst seviye kurumlar için, ama daha biraz daha alt seviyedeki kişiler için de muma ileyh yine aynı manada ama farklı kullanımlar olduğunu görüyoruz. Burada muma ileyh kullanılmış ee, Seyyid Es-Seyyid Osman için ve pederi V, P, Dal, R, Y ve ayal ve evladıyla, tabi çocuklarıyla, eşiyle, çocuklarıyla V, ayın, Y, Elif, Lam, V, Elif, Vav, Lam, Elif, Dal, Y, Lam, H evladıyla beraber Hint tarafında, o günler için Osmanlı orayı Hint tarafı diye genelde belgelerde de yön olarak o şekilde nitelendiriyor. Hint Okyanusu'nun doğu kısmında olduğu için. B, Ra, Elif, B, Ra, Hint, H, Nun, Dal, T, R, F, Nun, Dal, H. Cava Nam Beldeye Azimet. C, Elif, V, H, Nun, Elif, Mim, B, Lam, Dal, H, Y, H, Ayın, Z, Y burası, Mim, T. Yani Cava denilen şehre, Cava denilen bölgeye giderek diye ilk satırı okumuş olduk.